Tamam, tutsun elini. Münir abi.
Kasılıymış gibi duruyor. Çok yukarıda değil.
Suyor, boynunu suyor.
Beşinci Türk Dünyası Ata Sporları şenliklerimiz başlıyor. Bursa tabi bu yıl Türk Dünyası Kültür Başkenti olması hasebiyle bu yılki etkinliğimiz daha bir farklı ve daha bir ayrıcalıklı. Malum pandemi sürecinde de ara vermiştik. Dışarıdan da misafirlerimiz var, farklı şehirlerden. Yarın da özel misafirlerimiz olacak. Koca Yayla da tabii bu işin neşvi nema bulduğu yer açıkçası. Bizim kültürümüz için çok önemli bir nirengi noktası. İnşallah yarın Cumartesi ve Pazar günü Koca Yayla'da çok önemli etkinliklere şahitlik edeceğiz. Bursa sanayide, ticarette, modern hayatta tabii ki önemli yatırımlar ve atılımlar yapıyor ama beraberinde de gelenek ve göreneklerimizi de özellikle ata sporlarıyla alakalı altyapımızda en üst düzeyde kullanarak gençliğimizi gelecekte bu manada daha sağlıklı buluşturuyoruz. Ben katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. 5. Ata Sporları Şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, öndeki gruba bağlı olarak devam edelim. Evet, devam et. Devam et abi, devam et abi.
Beyler açalım, geniş çalışın, çok dağılırsınız. Geniş.
Onlar için de bir kolaylık sağlandı. Gelmeyin şimdi.
Koşa koşa gidiyor.
Gelmeyin şimdi.
Selamünaleyküm.
Ya Hak!
Ya Hak! Ya Hak! Ya Hak! Mavi boncuk takışı.
Orhan Gazi ile Nilüfer Hatun'un düğününün yapıldığı Kocayayla'da inşallah Türk dünyasını buluşturacağız. Hepinizi bu etkinliğe bekliyoruz. 5. Türk Dünyası Ata Sporları oyunlarıyla birlikte Keles'in 54. Kocayayla Kültür Şöleni birlikte yapılacaktır. Bu noktada emeği geçen herkese, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız AlinurAktaş ve ekibi olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinizi Kocayayla'ya beklerken hepinize saygılar sunuyorum.
Turan Orkestrası konserine davet ediyoruz. İlginizi, alakanızı
Özellikle belirtmek isterim ki Bursa Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerimizin olağanüstü gayretleriyle bugün Bursa'da ata sporları ile alakalı faaliyet gösteren kulüp sayılarımız 20'yi aşmış vaziyette. Ata sporlarımız sadece bir alanda yapılan bir sportif faaliyet değil, aynı anda çok yönlü faaliyetler olduğu için çok farklı becerileri ortaya çıkartan sporcularımızın oradaki güzel kabiliyetlerini hep beraber izleyeceğiz inşallah. Tabii pek çok etkinlik içerdi, pek çok etkinliğe biz buradan herkesi, sesimizi duyan herkesi davet ediyoruz inşallah. İnanıyoruz ki bu alanda faaliyet gösteren tüm kulüplerimiz birbiriyle müsabakalarda çok güzel, kendilerine yakışır bir şekilde başarılara imza atacaklar. Bu vesileyle başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm ilçe belediye başkanlarımızı ben kutluyorum. İnşallah Bursa'mız adına güzelliklere vesile olur diyorum.
Tüm hemşehrilerimizi bir kez daha davet ediyoruz.